Ne yapıyorsun ya burada sabah sabah?
Sen bir aşağı in, seninle bir iki dakika bir konuşalım biz.
Ne bu şov?
Şov mu? Sen aşağı in, ben sana şovu göstereceğim. İn aşağı, aşağı in, aşağı in.
Bekle, geliyorum.
Tabii bilerek yaptın ya. Bilerek yaptın. Beni Antakya'ya gönderdin. Bu kızla gelmek için de İstanbul'da plan yaptın. Tabii abi.
Ya abi ne planı ya? Ayşe benim eski sevgilim. Üniversitedeyken deli gibi aşıktım ona.
2 günde evlenmeye mi karar verdiniz?
Ne oldu abi? Olamaz mı? Aşk evliliği bu, bekleyemez. Bunu en iyi sen bilirsin.
Bak, bak laflara bak, bak. Bak laflara bak. Hadi saçma sapan konuşma da toparlanın, eve gidiyoruz.
Annem gönderdi değil mi seni?
Oğlum Azade Sultan hayatta böyle bir şey yapmaz. Annemi tanımıyor musun? Ben annemin haline üzülüyorum. Sabaha kadar bir an olsun gözüne uyku girmedi. Böylece bekledi durdu. Hadi neyiniz varsa toparlanın. Konağa gidiyoruz. Ne yani Ferit, böyle otel köşelerinde mi yaşayacaksın oğlum?
Bilmiyorum abi. Düşünmedim daha.
Ben düşündüm. Nasıl olsa evlendiniz. Attınız imzayı. Bitti gitti. Oğlum bak, annemin sana olan düşkünlüğünü biliyorsun. Ferit'ini kaybetmeyi göze alamaz. Anladın? Üf, eski sevgilim diyorsun yani. Tabii.
Aynen öyle. Yalan mı söyleyeceğim sana?
Yukarıda canım sıkıldı. Yanınıza geleyim dedim.
İyi yaptın sevgilim. İyi yaptın. Ben de abime ilişkimizin geçmişinden bahsediyordum.
Merhaba. Ayşe ben.
Merhaba. Sinan ben. Bunun abisiyim.
Bu.
Ben.
Biz Ferit'le üniversite yıllarında tanışmıştık.
Abi. Ayşe'yi kampüste gördüm. O an vuruldum abi.
Ben de ona.
Yıllar sonra karşılaştınız. 2 günde de evlilik kararı aldınız. Öyle mi küçük hanım?
Evet. Yıllar sonra onu görünce tekrar aşık oldum. Bir de evlenme teklif edince yaptık işte bir çılgınlık.
Çılgınlık.
Sen bilmezsin.
Yakışmış ama çılgınlık. Özellikle sana.
Kalp Yarası ATV'de.